Merhabalar. Bugün yirmi beş Ekim Cumartesi, altının artık iyiden iyiye yataylaştığı ve her yataylaşmada bize teknik seviyelerle birlikte güzel karlar yaptırdığı güzel bir haftayı kapattık. Öyleyse haftalık analiz zamanı. Biraz önce programın tüm akışını ayarladım. Dolu dolu bir program olacak arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi haftanın öne çıkan trader adayları, trade ederken eksiğimiz ne, artımız ne, bize ilham olacak arkadaşlarımın hepsini tek tek seçtim. Sonrasında haftalık analiz olacak ama hepsinden önce aktif eğitim sınıf hatırlatması. Arkadaşlar Ekim sınıfı bitti. Artık Ekim sınıfının canlı derslerini de yaptık. Çok keyifli bir canlı ders geçti. on otuz beş on kırklara doğru programı kapattım ve şimdi arkadaşlarımın canlı ders kayıtları da yükleniyor. Tahminen bugün açılmış olacak. Geldik Kasım sınıfına. Kasım sınıfını Instagram'da bir defa hatırlattım. Şu anda beş kişi yerini aldı bile, kaldı otuz beş kişi kontenjan. Şimdi dersi şöyle özetleyeyim. Süreç nedir, ne değildir? Siz hemen yorumlarda sormadan. Arkadaşlar bu arada eğitimi almak için web siteye girebilirsiniz. Web sitede de eğitimi nasıl alacağımıza dair işte web siteden kredi kartıyla mı, I B A N'la mı, oradan tüm bilgileri bulabilirsiniz. Hatta orada WhatsApp iletişim hattı var. WhatsApp simgesi var. Oraya tıkladığınızda merhaba bile yazsanız size ayrıntılı eğitim detay bilgi metni gelecek. Metnin hemen altında bir link var. O linkte de otuz dakika boyunca ayrıntılı anlattım. Aynı zamanda o link bu videonun altında da var. Orada da otuz dakika ders nedir, program nedir, gann teknik çizim eğitimi neleri içeriyor, amacı nedir, yazılım nedir, ne zamandan sonra yazılımı alabiliriz, onları detaylıca açıkladım. Ama burada şimdi özetin özeti olarak söyleyeceğim. Arkadaşlar eğitimi aslında istediğiniz zaman alabilirsiniz. Siz eğitimi aldığınızda ortalama yirmi dört saat içerisinde ders kayıtlarınız size özel açılmış panelden iletiliyor. Ve siz bu saatten itibaren eğitimleri izliyorsunuz. İzledikten sonra ödevleri yapmaya başlıyorsunuz. Ta ki Kasım ayının üçüncü haftası ya çarşamba olur ya perşembe olur. Akşam saat sekiz buçuğa kadar. Bu süreye kadar eğitimi aldığınızda, rahat rahat tekrar tekrar dersleri izlediğinizde, ödevleri yaptığınızda, hatta ben tüm ödevler için işte elli iki, yüz kırk dört, otuz altı, dokuz, ganfanları hepsinden çizimler yapıp ödev gönderme paneline yüklediğinizde arta kalan zamanda daha fazla çizim yapar. Arta kalan zamanda artık demo hesapta işlemlere girdiğinizde ve aklınıza takılan tüm soruları tek tek not ettiğinizde canlı derse hazır hale geliyorsunuz. Yani eğitim ilk başta offline başlıyor. Kendi içinize öğrenmeye başlıyorsunuz. Sonrasında siz çizgi çekmeyle bile başlayan bu eğitimi kendi öğrenme sürecinizi ilerlettikçe canlı derse doğru geldiğinizde orta seviye bir bilgi birikimini elde etmiş oluyorsunuz ve ben canlı derste size alıyorum, orta seviyeden yukarılara doğru çıkartmaya çalışıyorum. Bir tane enstrümanı elli iki, yüz kırk dört, otuz altı hepsini çizip yorumlayıp bu çizimlerden ne yorum elde ediyoruz, nasıl trade ediyoruz, benim trade etme alışkanlıklarım, örnek sabah dokuz akşam beş trade simülasyonu yapıyoruz.
Ve bununla birlikte eğitimi iki saat boyunca ara vermeden yaptıktan sonra bitiriyoruz. Sonra sizin bu süreç boyunca aklınızda kalan tüm sorular için sohbeti açıyorum. Bu saate kadar sohbet kapalı. Sohbeti açtıktan sonra orada da aklınızda son kalan soruları soruyorsunuz ve eğitim süreci bitmiş oluyor. Hemen ertesi gün eğer perşembe yapıyorsak cuma günü bir tane podcast'e katılıyorsunuz. Podcast'te şunu yapıyoruz arkadaşlar. Platformu kullanan sınıfla eğitimi bitirdiğinizde, ödevleri yaptığınızda, canlı ders bittiğinde artık platformu kullanabilir hale geliyorsunuz. İster eğitim bittikten sonra elle çizimle işlemlerinize devam edersiniz. İster platformu kullanırsınız. Platform hiçbir şey çizmiyoruz. Zaten ben analiz yaparken platformun kanallarında analiz yapıyorum ve tek tuşa bastığınızda artık grafikleri görebiliyorsunuz ve hafta içi her sabah saat dokuz buçuk civarında da ben ortalama yarım saatlik bir analiz yapıyorum. Yine orada da sohbet açıyorum. beş dakika arkadaşlar aklınıza takılan sorular var mı? Yapamadığınız bir yer var mı? Nasıl gidiyor? Karlar nasıl gidiyor? Diye beş dakikalık on dakikalık orada da bir sohbet ediyorum. Neredeyse iki yıl olacak. Hatta iki yılı doldurmak üzereyiz. iki yıllık podcast arşivi var arkadaşlar. Ve bunlar da aslında tek başına ders oluyor ki platform kullanım dersleri de var. Eğitim süreci özetle böyle arkadaşlar. O zaman buradan geçiyorum haftanın öne çıkan trader adaylarına. Bu haftada haftanın öne çıkan trade adaylarında üç farklı arkadaşımı sizler için hazırladım. Umarım ilham olur ve eksiklerinizi görebilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden ekrana geçelim. Şimdi ekrana geçtiğimizde Şenol abi görmektesiniz. İlk olarak yorum okuyalım. Hocam merhaba. Amerika seansına kadar ciddi savaş verdim. doksan yedi dolar zarardan iki yüz on dört dolar kar ile günü kapattım. doksan yedi dolar zarardan Avrupa seansında mücadele ediyor ve iki yüz on dört dolar kâra kadar ilerliyor. Şöyle işlemlerin özetle baktığımda gerçekten bir sürü zarar var. Eksi yirmi dört, eksi beş, eksi yedi. Hemen yan tarafa geçtiğimde eksi altı. Lotlara baktığımda sıfır nokta sıfır bir. Enstrümanlara baktığımda para çaprazları var, endeksler var, emtialar var. Hepsiyle trade etmeye çalışmış arkadaşım. Daha doğrusu abim diyeyim. Bu arada bu kadar işlemi yapıyor altmış küsür yaşında. Bir maşallahınızı alacağım. Çünkü ilerleyen sayfaları dikkatlice izleyin. İlerleyen günleri daha doğrusu. Ve şu altına bakın, sıfır nokta sıfır iki, yüz on sekiz dolar kar. Yani kanalı ararken, kanal geçişlerini ararken baya bir bocalayıp zararda kapattıktan sonra ki trade etmenin birinci seviyesi bu arkadaşlar. Hiçbir zaman en doğru pozisyonu aramayacağız. En doğru yerde işleme girmeye çalışmayacağız. Piyon atacağız. sıfır nokta sıfır bir, iki dolar zarar, üç dolar zarar. Hemen yukarı baktığımda zaten eksi sıfır nokta kırk beş dolar zarar. Aşağı baktığımda U S D'yen eksi beş nokta otuz yedi dolar zarar. Ama yukarıya kâra bak. İki tane zararlı işlemin hemen ortasında yüz on sekiz dolar kar. İşte bu yüz on sekiz dolar kar aşağıda günü doksan yedi dolar zarardan iki yüz on dört kâra kadar çıkmasını sağlamış. Diğer güne doğru ilerleyelim. Pazartesinden geldik salı gününe. Tekrardan yorumdan başlayacağım. Selam hocam.
dört bin yüz yetmiş T P yazdığım halde dört bin iki yüz birden pozları kapattım. Risk atmak istemedim. Gün sonu totalde yüz elli dört dolar kar ile kapattım. Emeğinize sağlık. Bakın arkadaşlar, her günü karda kapatmış abim. Yukarıda pozisyonlara baktığımda G P B yenler ardı ardına zarar ama G P B yende üç tane ardı ardına zarar yaptım diye bilgisayarı kapatmıyor. O güne küsmüyor. Hemen aşağıya indiğimde ons altına bakın. Orada fırsat yoksa, orada zararlarım varsa, orada istediğim kanal geçişi gerçekleşmiyorsa ons altın var. Ons altında sabah zaten ben podcast'te işlem yerlerini söylüyorum, anlatıyorum. Sadece doğru zamanda, doğru anda işleme girip çıkmak kalıyor. Zaten saate baktığımızda doğru zamanda işleme girdiğini de görebiliyoruz. on altıyı on altı geçe işlemlere başlamış, kârda kademeler yapmış ve kırk dört dolar kar, yirmi iki dolar kar, yirmi bir dolar kar, on üç dolar kar, zaten yukarıdaki zararların kat be kat fazlasını çıkartmış. Öyleyse hemen aşağı doğru indiğimde en son vuruşu görüyoruz. En son vuruşta da yüz on beş dolar kar. Tebrik ederim. İki gün karda kapandı. Geçiyorum çarşamba gününe. Hocam merhaba. Bugünlük bu kadar. Allah bereket versin. Her şey için teşekkür ediyorum. iki yüz elli beş dolar kar. İşlemlerine bakalım. İşlemlerine tekrar baktığımızda bakın hep altın. Çünkü altın hafta boyunca çok güzel teknik seviyelerden destek tepkilerini aldı. Yine direnç tepkilerini düşten düştü. İşleme girmemek için sebebimiz yoktu. Biz sabah uyandık. Gann tayfı güncellemesini yaptı ve o güncellemeyle birlikte işlemlere girdik çıktık. Başka bir şey yapmaya gerek kalmadı. Zaten işin yüzde doksanını Gann tayfı yaptı. Sadece biz işlem kontrolü yapabilmemiz gerekliydi. Hemen şöyle işlemlere baktığımızda gümüş zarar, kapatmış gümüş defterini. Fırsat gelmemiş. Altına geçmiş. dört bin yüz elli işlemler başlamış ve dört bin yüz elliden satış işlemleri dört bin elliye kadar, değil mi? O cuma günü müydü? Karıştırıyor olabilirim. Sonra günü iki yüz elli beş dolarla kapatmış. Daha Amerika seansı gelmeden. Bakın Amerika seansı gelmeden karını yapmış, kapatmış. Amerika seansında belki güzel bir işlem fırsatı yoktu. İlla işlem açmak için kendini yormamış. Bazen böyle yapmak gerekir. Baktın Avrupa seansında güzel karlar geldi. Çünkü piyasanın bin bir türlü hali var. Sürekli daha fazla kazanmayı hedeflersek, sürekli daha fazla kazanayım dersek elimizdeki paradan da oluruz. Şu an seviyemiz belli değil mi? Seviyem iki yüz dolarla üç bin dolara kadar çıkmak ve zaman zaman kar çekimleri yapmak. Günü ne olursa olsun artıda kapatabilmeye çalışmak ki bir gün zararda da kapanabilir. Çarşamba günü her gün ki artıda kapanmış ve iki yüz elli küsür dolar karla günü kapattık. Bir sonraki güne doğru ilerleyelim. Geldik düne. Selam hocam, sabah çorba parası. DAX işlemini göstermiştim sabah. Hemen ardından altın işlemini konuşmuştuk. İkisini birden yakalamış abim diyeyim artık. Çünkü altmış beş küsur yaşında. Hani hep şu soru vardır ya aklımızda. Hocam kırk yaşındayım. Hocam elli yaşındayım. Hocam altmış yaşındayım. Yapabilir miyim? Hocam ev hanımıyım. İlkokul mezunuyum. Ortaokul mezunuyum. Yapabilir miyim? Arkadaşlar hangi yaşta olursak olalım, hangi meslekte olursak olalım hiç fark etmez. Trade etmek zamanla kazanılan bilginin beceriye dönüşme süreci. Ve bu bir ayda değil, üç ayda, beş ayda, altı ayda, bir yılda oluyor. Ve görmüş olduğunuz gibi Şenol abi neredeyse, ben bugün konuk aldım Şenol abi ama üç aydır platformu kullanıyor. üç aydır haftanın dört günü, beş günü Karları atmaya başladı. Ve inatla yavaş yavaş üstüne her gün biraz daha koyarak, sabahları podcast'te gösterdiğim yolla birlikte işlemlere girip çıkmaya çalışarak kendi kabuğumuzda gelişip o kabuğu kırma süreci trade etmek. Dışarıdan ben kabuğu kıramam. Ben sadece yol gösteririm. O yol çerçevesinde siz kabuğunuzu kırarak kendi trade kimliğinize doğru ilerlersiniz. Şenol abiyi kapatalım. Bir sonraki arkadaşıma doğru ilerleyelim. Yatırılan para yüz kırk dokuz dolar, çekilen bin beş yüz elli dolar, toplam kâra dikkat üç bin dokuz yüz on beş dolar. Ve işlemlerine baktığımızda Ahmet'in sıfır nokta sıfır bir ile mikrolotlarla işlemler girmeye başlamış. Gerektiğinde doğru kanallarda sıfır onlara kadar yükseltmiş ve ne kadar zararda pozisyon kapatsa da pozisyonu çevirerek işlemler yapmış. Ve her zaman söylediğim yüz elli dolar var ya, yüz dolar, yüz elli dolar, bunu üç bin, dört bin, beş bin dolara kadar getirip kar çekimleri yapın dediğim olay var ya, işte karşınızda. yüz elli doları üç bin dokuz yüz on beş dolara kadar getirip bin beş yüz elli dolar kar çekim yapılmış. Alkış. Aşağıda Ahmet'in yorumu, rekorum güncellendi hocam. Zaten ilk başta buradan göndermiş, Instagram'dan göndermiş, hocam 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 diye büyük bir sevinçle yazmış. Gayet güzel, artık full trade etmeye başladım hocam demiş. Ee, hemen yukarıya baktığımda da zaten şurada küçük yerde bile şeyleri görüyorsunuz. sıfır nokta sıfır beşte işlemleri görüyorsunuz. sıfır nokta sıfır bir ile kanaldan emin olduktan sonra, işte dört bin yetmiş bir kanalından emin olduktan sonra hemen ardına sıfır nokta sıfır beş ile pozisyonu beş kat büyüterek yüz elli dolara kadar çıkartmış. İşte o zaman bile bin iki yüz elli dolar çekmiş. Yani işlemlerin hepsi anlattığım gibi akıllıca. Yani oturup lot basacağım değil. sıfır nokta sıfır bir ile kanalı kontrol ediyor. Piyon işlemi gönderiyor. Piyon askeri gönderiyor. O belki ölecek. Ama sonrasında baktı kanal geçişi gerçekleşiyor. Hemen ardına beş kat büyüğünü gönderiyor ve yüz elli dolar kar da ondan kapatıyor. İşte böyle böyle bir iki, bir iki, bir iki, bir haftada yüz elli dolar üç bin dolara, dört bin dolara, beş bin dolara neden gelmesin? Hele böyle bir haftada altın sürekli tepeden hızlıca aşağı düşüyor. Teknik düzeltmeler yapıyor. Böyle güzel bir haftada böyle kar yakışırdı zaten. Tebrikler Ahmet. Devamını bekliyorum. Yine burada yine konuk alıp yine seni konuşacağız. Instagram gelen kutumda hiç benden eğitim almayıp haftalık analizleri izleyip, reelsleri izleyip trade etmek nedir, ne değildir onları ufak tefek öğrenmeye başlayıp kar yapan arkadaşlarımla dolmaya başladı. Onlardan bir tanesini konuk aldım. Ekrana baktığımızda şu yorum var. Sedat Hocam merhabalar. İki haftadır sadece haftalık yayınlarınızı ve reelslerinizi izleyerek işlem alıyorum. Öncesinde yaklaşık bin dolar kaybım oldu. Hedef koyarak işlem almaya başladım. Bu çekimi kendime beğendiğim bir kabanı almak için yaptım. Sizinle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim. Yukarıda işlemlerine baktığımızda ise zararları var, karları var. Karları daha fazla ve en sonunda da yüz dolar kar çekimi yapılmış. İşte benden eğitim almasını çok istediğim öğrenci tipi. Çünkü arkadaşım artık benim videolarımı izleyerek, benim reelslerimi izleyerek bir hazır olmuşluğa başlamış. Bu arkadaşım yüzde yüz başarılı olur. Çünkü tek çizgi nedir? Nasıl çevrilir? İşleme nasıl girilir? Daha öncesinden dili yanmış bin dolar zarar ama eğitimle birlikte belki o bin dolar zarar on bin dolar karlara, elli bin dolar karlara doğru ilerleyecek. Onun bir başlangıcı, yani onun bir başlangıcı. Karların artarak devam etsin. Seni de en kısa zamanda aramızda görmek istiyorum diyerek bir sonraki arkadaşıma doğru ilerleyelim. Hocam eski öğrencileriniz olarak ben de sabahki gönderinize bakıp işlem açtım. Teşekkür ederim. Şimdi Instagram'da ben sürekli bir şeyler yazıyorum. Hikayelerde çok fazla paylaşım yapmasam da işte gün içinde üç tane dört tane Instagram kanalımda sürekli bir şeyler yazıyorum. Instagram kanalımda şuraya ekliyorum arkadaşlar görselini. Zaten Instagram adresime girdiğinizde orada kanalın linkini de göreceksiniz. Orada ben sürekli bir şeyler yazıyorum. Seviyeleri bilerek gönderiyorum. Reels analize geçmeden önce orada seviyeyi görün. Zaten Reels analiz çekene kadar çoktan fırsat kaçıyor. Oradan görerek tepkiyi yakalayın diye. Benden ders alan arkadaşlarım bunu çok daha iyi değerlendiriyor. Çünkü benim işlem mantığımı biliyor. Tepkiyi nasıl yakalayacağımızı biliyor. Seans hacmiyle çizgiyi eşleştirmeyi biliyor. E tüm bunları bilince de bir tek seviyeyi görünce o seviyeyle birlikte karı hemen koymuş oluyor. İşlemlerini inceleyelim. İşlemlerine baktığımızda ise dört bin elli destek tepkisini yakalamış. dört bin elli destek tepkisiyle birlikte bakın dört bin kırk dokuz işlemi açmış, on bir on altı, sanki on buçuk civarlarında dört bin elli destek tepkisini göndermiştim. İşte dikkat edin, aşağıdan dört bin elliye gelene kadar satışları kapatın. Oradan alış işlemi açın demek aslında. Yani eğitim alınca ne demek istediğimi çok anlıyor. Ben orada alış işlemi aç demesem de satışlarınızı dört bin elliye kadar kapatmış olun, dört bin elli gelmeden kapatmış olun dediğimde dört bin elli ile birlikte bakın dört bin elli dört, dört bin elli dört işlemler gayet güzel. yirmi dört, yirmi beş, elli dolar desek aşağıda on bir altmış dolar kar. Sadece Instagram kanalımı takip ederek benden öncesinden ders alarak box nedir, sistem nedir, kanal nedir, kanal geçişi nedir, üst kanal, alt kanal, tek çizgi nasıl kullanılır bunları bilerek kar yapmış. Tebrik ederim. Artık haftanın analizine başlayalım. Tabii ki her zaman olduğu gibi ons altına sarı kızla başlayacağız. Girişte dediğim gibi çok güzel karlar yaptırdı. Çok güzel teknik kanal dönüşleri yaşattı bize. Biz de onları hepsini yakalayarak güzel güzel kar çekimlerine doğru ilerledik. Buradan ekrana geçelim. Ekranda bunları da konuşalım. Şimdi ekrana geçtiğimde şöyle yapalım. Tek tek seviyelerin üstüne geçelim. dört bin elli arkadaşımın yakaladığı seviye. Bakın, birazcık değiştirmiş sanki. dört bin elli iki. Belki ben daha kulağa iyi gelsin diye dört bin elli de demiş olabilirim. dört bin elli iki destek tepkisi. Tabii pazartesi günü hesaplama ne olacak, değişecek mi, değişmeyecek mi onu bilmiyorum. Olabildiğince Reels'lerden günde bir taneyle yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama geçen haftanın önemli destek tepkisi dört bin elli. Yukarıda dört bin yüz yetmiş iki. Şimdi buradan Crystal Box seviyelerini ekleyelim. dört bin yüz bir. Şimdi on beş dakikalıktan takip etmek çok daha güzel. on beş dakikalık mum kapanışından açalım. Şöyle bakın. İşlemi on birde yakalanan yer on bir buçuk.
Düşüş akımı sabah dokuz kırk beşte başlıyor ve sonrasında dört bin elliye kadar, sonra dört bin elli ufak bir destek tepkisi, sonra dört bin elli bir destek tepkisi daha yukarıya. Tamam, ben dört bin yüzlerden çıktım ama sonrasında dört bin yüz otuzlara kadar çıkış devam etmiş. Şu anda kanalın tam ortasında. Şimdi öncelikli oyun planım dört bin elli. dört bin elli destek tepkisi. İkinci oyun planım dört bin yüz bir. dört bin yüz bir. Şimdi direnç de olur, destek de olur. Kanalın tam ortasında. Kanalın aşağısında tamamen atlayarak inmesi ve sabah dokuz buçukta olması bana şunu getirdi. bir. Seans tepkisi, Avrupa seansı. iki. Crystal Box'ın tek profit birin altında, bölgenin altında. Böyle olunca da okey dedik. Yani hiç yukarıya olacak mı diye düşünmek. Çünkü zaten altında kapatmış. Şimdi öyle bir olay olursa pazartesi günü dört bin yüz bir destek tepkisinin üstünde bir çıkış akımı bariz olursa okey, o zaman çıkış akımını yakalarız. Ama düşüş akımı aynı şekilde atlayarak olursa ve yine Avrupa olur, Amerika olur. Zaten iki büyük seansımız var yaşadığımız. Asya'da uyuyoruz. Bu da olur. Hatta Amerika çok daha iyi olur. Örneğin dört bin yüz bir üstünde artık saat dört buçukla birlikte çıkış akımı oluyorsa çok rahatlıkla çıkış akımını yakalayabiliriz. Peki aslında ons altınla ilgili söylenmesi gereken her şeyi söyledim. Basit, net, sade. Alttaki bölgem belli, yukarıdaki bölgem belli. Yukarıdaki kanal sıkışma bölgem ise dört bin yüz yetmiş iki bu arada arkadaşlar. Şimdi ben on beş dakikalıktan doğrudan pozisyon ayarladım ama kanalın sıkıştığı yer dört bin yüz yetmiş iki olarak almış Gann Tayfı. Aşağıya daha yakın olduğu için biz sadece dört bin elliye odaklandık Cuma günü. Ama yukarıda dört bin yüz yetmiş ikiye kadar ola ki çıktı Asya seansında dört bin yüz yetmiş iki direnç tepkisiyle de Avrupa seansıyla birlikte satış akımı gelebilir. Çünkü en son gelen kuvvetli satış akımı yirmi bir Ekim'deki tam da saat altıda Amerika seansının artık iştahın arttığı saatte gelmiş. Neden burada olmasın? Yani üç tane oyun planı etmiş oldu. Peki ons altını kapatıyoruz. Geçiyoruz petrole. Petrol bedava para dağıtılan bölgelerden elli altılardan destek tepkisini aldı, geldi orta kanalına altmış bir dolarlara. Ama çok kolay bir şekilde gel arkadaşım para bende buradan işleme gir dedi mi? Demedi. Yataylaştı, yataylaştı, stop etti, fake attı, aşağı indi. Sonrasında bıktırdıktan sonra destek tepkisi geldi ama bu şekilde bıktırsa bile kar yapan arkadaşlarım oldu. Çünkü biz stop olmaktan korkmayız. Küçük paralarla stop olur. Küçük paralarla stop olduktan sonra ana akımı yakalarız. Biraz önce karlarda görmüş olduğunuz gibi. Yani zaten üç defa dört defa aynı bölgede stop olsan da akım elli altılardan gelip altmış bir dolarlara kadar çıktı. Yeterli. Fazlasıyla yeterli hatta. Ekrana geçelim. Ekranda detaylıca konuşalım. Şimdi burada çok konuşulacak bir şey kalmadı alt kanalda. Yukarı kanalda altmış bir nokta altmış sekiz var. altmış bir nokta altmış sekiz tabii ki de direnç yavaş yavaş belli bile olmuş. Direnç tepkisi gelmiş. Alt kanalı yine belirleyelim.
elli dokuz nokta yirmi iki alt kanalım. Sonrasında dört saatlik direnç daha önceden de gelmiş. Birinci işlem önceliğim bu kadar. İki defa direnç, bir defa direnç gelmiş dokuz Ekim'de altlara kadar. İkinci dirençte bak ben geliyorum demiş. Öyleyse Avrupa seansıyla birlikte olur da Asya seansında ortalara doğru gelmezse, Avrupa seansında buralarda olursa sabahleyin podcast'te direkt kutu kristali bastıracağım ve diyeceğim ki arkadaşlar buralardan işlemleri çevirelim. Kutu kristal belki o zamana kadar seviyeleri değişmiş olur. Böylelikle bastırdım ki orta bölgeleri görün diye kaldırıyorum. Onun haricinde ilgilenmemiz gereken seviyeler burası. elli dokuz, altmış bir. Hadi üst kanalı da oluşturalım. Çünkü artık çok dikkatli izleyen arkadaşlarımın olduğunu biliyorum. elli dokuz ile altmış üç arası yataylaşmış. Orada bir kanal oluşabilir demiş. altmış üç ile altmış altı arası yeni bir bölge. Yani pembe kanalda işlem girmezsem, pembe kanalda yataylaşırsa, yataylaştıktan sonra altmış üç nokta on destek tepkisiyle işlemler girerse altmış beş nokta yetmiş yedilere kadar çıkış akımı yakalanabilir. Demek bu. Tamam, fazlasıyla gösterdim. Alt kanalımız tamam. Orta kanalım tamam. Ortanın üstündeki kanalım tamam. Öyleyse petrolü size bırakıyorum. Bunu bu şekilde Trading ve MetaTrader'a nerede işlem açıyorsanız oraya doğru ilerletebilirsiniz. Orada yakından kanal geçişlerini, mum kapanışlarını takip edin. Emtialar, değerli madenler bitti. Endekslere doğru ilerleyelim. DAX hafta boyunca çok teknik ilerledi. Direnci belliydi, desteği belliydi. Yani iki sıkışan kanal arasında hareket alanı çok netti ve hareket alanı küçük değildi, büyüktü. Buradan ekrana geçelim. Ekranda mumlarda konuşalım. Şimdi ekrana geçtiğimde saatlik mumlardayım. Kanalın tam ortasında. Analiz etmesi çok kolay. Bölgeleri göstermesi çok kolay. Çünkü yukarıda sürekli direncin geldiği yer yirmi dört nokta üç yüz otuz dokuz, sürekli desteğin geldiği yer yirmi dört nokta sıfır yetmiş üç. İki kanal arasında sıkışıyor. Sıkışan kanalın içerisinin neresi? Hani işlem girmemem gereken bölge. Oralarda hemen üstünde işaretledim. yirmi dört nokta üç yüz seksen dört ile aşağı kanalda yirmi üç bin dokuz yüz doksan sekiz. Çok basit. Gelecek hafta içerisinde bu sıkışan kanal takip edilir. Tahminen birazcık daha sıkışır. Bakın çok nizami sıkışmış. Direnç, destek, şöyle geçmişe bakın. Direnç, destek çok nizami sıkışmış. Böyle bölgesi belli enstrümanlarda lotlar da yükseltilebilir. Çünkü sürpriz yok. Hani tepenin nerede biteceği belli değildi ya altında. Şimdi en azından bir haftalık, iki haftalık bölge okuyabiliriz. Burada çok daha fazlası. Sürpriz yok. E, sürpriz olmayınca her taraftan büyük lotlarla işlemler çevrilebilir. Peki D A X'ı bıraktık, Nasdaq'a doğru ilerledik. Nasdaq yavaş yavaş emin adımlarla yükselişine devam ediyor. Kimse önüne geçemiyor. Şöyle baktığımda haftayı yirmi beş bin üç yüz altmışlarda zirvede kapatmış. Buradan ekrana geçelim. Ekranda mumlarda devam edelim. Şimdi haftalıktan doğrudan saatlik mumlara geçelim. Böyle bir enstrümanda çok fazla yorum yapmayı sevmiyorum. Çünkü hiçbir kanal sıkışması yok. Hiçbir bölgesi yok. Yine de şöyle biraz dokunalım. yirmi beş bin sekiz yüz doksan dokuz zaten pazartesinden cumaya kadar da hep şey dedim.
D A X'a bakın. D A X daha güzel. D A X'ta güzel kanal sıkışması var. Keza D A X'taki kanal sıkışmaları çok daha teknikti. Olmamış bir tepeyi hesaplamış. yirmi beş bin yedi yüz yirmi dört bilmiyorum. Kahinin kehaneti belki oraya gelince direnç tepkisiyle düşebilir. Altında bunu çok güzel yaşadık. Tepeden çok güzel yakalamış olduk. Yani çok bir şey de söyleyemiyorum. Alt kanalı şöyle yapalım. Hani yirmi dört bin sekiz yüz doksan dokuz destek tepkisi ilk başta aklıma gelen. Bu kadar kuvvetli çıkış akımı içerisinde yapmamız gereken tek şey doğru destek tepkilerinden ufak ufak almak day trade olarak. Doğru destek tepkisi de yirmi beş bin sekiz yüz doksan. Bence bu kadar yeterli. Tek dikkat etmemiz gereken şey düzeltsin. Düzeltmeden sonra yirmi beş bin sekiz yüz doksan destek tepkisiyle alış işlemi. Ola ki düşmeye başladı. Ola ki düzeltme akımı oldu. yirmi beş bin yedi yüz altmış sekiz direnci ile birlikte satılır. Hani başlangıç seviyesindeki bir trader arkadaşım zaten buradan da ufak ufak düzeltme hareketlerini görüyoruz. Peki Nasdaq'tan bitti. Geçiyorum para çaprazlarına. Euro U S D hafta boyunca çok yatay seyretti. Doğru düzgün işlem fırsatı vermedi desem yeridir. Peki işlem fırsatı olabilecek bölgeler aslında hala masada duruyor. Gelin ekran geçişim o noktaları belirleyelim. Şimdi ekrana geçtiğimde üst bölgeyi göstereceğim. bir nokta yüz altmış sekiz. Buraya gelirse buradan direnç tepkisi satış işlemi yakından takip edilir. Alt kanala geçtiğimizde ise alt kanalda alt bölgede bir nokta yüz elli dört destek tepkisi, bir nokta yüz elli dört destek tepkisiyle alış işlemi bakın ne kadar kuvvetli, ne kadar bir nokta yüz elli dört destek tepkisiyle yakından takip edilir. Bu kadar. İki çizgi. Sıkışma kanalları vesaire var ama şu an çok uzak. Hani onları da ekleyeyim. Çok uzak olduğu için o alttaki de çok çok aşağıdaymış. Hani bir nokta yüz yetmiş ikinin üstünde kapatacak da falan alış işlemini düşüneceğiz. Şu iki çizgiye odaklanmamız yeterli. Geçiyorum sterline. Sterline baktığımızda ise sürekli alışık olduğumuz kanaldan direnç tepkisiyle hafta içerisinde bir defa işlem fırsatı verdi. Peki o kanal neydi? Gelin şöyle bir hatırlayalım. Şimdi ekrana geçtiğimde bir nokta otuz dört arkadaşlar. bir nokta otuz dört öyle hatırlıyorum. Bakalım. Evet, bir nokta otuz dört. bir nokta otuz dördün birazcık daha aşağısına kaymış son güncellemeyle. Demiş ki bir nokta üç yüz otuz, üç yüz yirmi dokuz mu? üç yüz otuz dokuz. Evet. Şöyle hatta bir dakika. Aynen üç yüz otuz dokuz. Direnç tepkisi demiş. Zaten niye sürekli direnç tepkisiyle işlem fırsatı veren enstrüman diyorum. Şimdi baktığımda bakın direnç aşağı yıkılmış. Direnç aşağı yıkılmış. Aynı şekilde kanalı şöyle aldığımda destek tepkisi yukarı. Yani gidip geldiği yer günlükte baktığımda hep aynı bölgelerde. E bu kadar aynı bölgedeyse artık zaten enstrümanı ezberlersin. Bakın hatta alt kanaldaki bölge de çok belli. Doğrudan bunu günlük kanalları ekranınıza ekleyin arkadaşlar. Gann Tayfı'nın çizdiği günlük kanallar önemli. Çok milimetrik çiziyor, çok hassas çiziyor. Zaten görüyorsunuz tepkileri. Elimle gözümle çizdiğimden çok daha farklı. Sonrasında, sonrasında alt kanalım, üst kanalım, ortada kanal geçişim. Evet, bununla birlikte seans açılışı, seans tepkisi, pozisyon çevirmesi size ait. Biz tabii ki her pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma sabahları tekrar tekrar üstünden geçiyorum ve hatırlatıyorum. Ama burada yapabildiğim Genel olarak şablonu göstermek. Bununla birlikte siz kendiniz enstrüman üzerinde yoğunlaşarak yakalamaya çalışacaksınız. Peki buradan U S D yine doğru ilerleyelim. U S D yen yüz elli bandının üstünde kapattı. Neredeyse yüz elli dört bandındaki direnç tepkisine kadar ilerledi. Peki bundan sonra ne olacak? Ekrana geçelim. Ekranda bunları da konuşalım. Şimdi açıkçası ben yüz elli bandının aşağısında kapatır diye düşünmüştüm. Ama düşünmeyle trade etme aynı şey değil. Düşünürsün, analiz edersin ama analizle işlem açma aynı şey değil. Çünkü e, alış işlemi olsa iyi olur dersin, direnç gerçekleşir. Direnç düzeltmesini yakalar. İki gün sonra alış ana dalga işlemini açarsın. Yani trader'ın tek bir yönü olmaz. Analistin tek bir yönü olur. Analist üç ay, altı ay, bir yıl vadelerle analiz yapar. Ama trader anlık gün içerisinde işlem açar. O yüzden trader şu değildir. Alış düşünüyorum, alış işlem açıyorum değildir. Her iki yönde de pozisyon çevirebilen kişidir. yüz elli dört yukarıdaki bir sonraki direncimiz. Yani çok açıkçası bu hafta aman aman bir işlem fırsatı yoktu. Zaten yirmi birinden itibaren kanalın ortalarındaydı. Ben yine de kanalın sınırlarını çizeyim, size bırakayım. Çünkü bazen kanal geçişleri çok net oluyor ve hani bir saatlik, iki saatlik, üç saatlik gir çık olarak işlemleri çok güzel gösteriyor. O yüzden üst kanal, alt kanal, sıkışma pembe kanallarında gösterdim. Bunları olduğu gibi MetaTrader'a, TradingView'e geçirip yakından takip edebilirsiniz. Geçiyorum. Son enstrümanım Bitcoin. Geçen haftanın analizinde Bitcoin için yüz sekiz direncinden bahsetmiştim. yüz sekiz destek tepkisi fark etmez kanalı ve hafta açılışıyla yüz sekiz desteğinden açıldı. yüz on bir, yüz on ikilere kadar geldi. Peki bundan sonra ne olacak? Ekrana geçelim, ekranda onları da konuşalım. Şimdi yüz sekizin yerinde artık yerler esti. Yukarıda önemli bir bölgemiz var. yüz on dört bölgesi. yüz on dört bölgesi direnç satış işlemi yakından takip edilir. Sonrasında kapatayım hatta o bölgeyi. yüz on dört yüz on beş arasındaki kanal önemli. Orta kanalları da işaretleyelim. Belki buralardan döner. Buralardan yakından takip ederiz. Ama tekrardan yüz sekize gelirse, retest olursa yüz sekiz destek tepkisiyle yakından takip ederiz. Ara durak kanalları gördüğünüz gibi en tepesi yüz on dörtten riskli kısa kısa satış pozisyonları. Ömrü çok fazla yetmezse, çok fazla gücü kalmazsa yüz on iki direnç de çalışacaktır. Şu an yakın bölgeler bunlar arkadaşlar. Bunlar üzerinde yoğunlaşabiliriz. Peki bu haftanın hafta analizi de bu kadardı. Hadi gelin programı kapatalım. Bu haftada programı iyisiyle kötüsüyle bitirdim. Sürçülisan ettiysek affola. Umarım biraz önce söylediğimiz kanallar, kanal geçişleri, önemli işlem planları kendimce gördüğüm seviyeleri altını çizerek anlatmaya çalıştım. Umarım haftanın öne çıkan trade adayları da sizin kendi trade etme yolculuğunuz içerisinde ilham olarak yol gösterir. O zaman bu haftalık benden bu kadar. Gelecek hafta yine ben burada olacağım. Görüşmek üzere.